Herkese merhaba sevgili dostlar. NEW OPTİMUM İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Ben gayrimenkul danışmanı Erkan Yardımcı. Bugün sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde Mesut Tatil Köyü'ne 1 kilometre mesafede şu arkamda görmüş olduğunuz 3 kattan oluşan 4+1 teraslı müstakil girişli bahçeli villanın tanıtımını yapacağız dostlar. Villamız havuz bulunmamakta. Yalnız geniş bir bahçe alanı var. Köşe başı konumda, belirteyim onu sizlere. Köşe başı konumda geniş bir havuz alanı var. Siz isterseniz kendinize güzel bir havuz da yapabilirsiniz. Bahçe duvarında şöyle güzel bir taş işçiliği yapılmış. Bahçe duvarının üstüne ateş tuğla dediğimiz kırmızı tuğla örmüşler. Dış cephesinde kahverengi, mavi ve beyaz tonları tercih edilmiş dostlar. Bahsetmiş olduğumuz bahçe girişi şuradan. Bir şimdiden bir villa dostlar burası. Hemen yanındaki müşterimiz bu şekilde kendi alanını ayırmış. Şöyle müstakil girişimiz var dostlar. Şurada bir toprak alanı var. Siz isterseniz burayı kendinize göre bir çiçek veya herhangi bir şeyler ekebilirsiniz. Kendinize bir bostan da ekebilirsiniz. Şurada geniş güzel bir bahçe alanı var. Bahçe duvarının işçiliği gerçekten çok güzel olmuş. Yani üstündeki tuğlasıyla, içindeki yeşilliğiyle, çamlarıyla vesaire çok güzel görünüyor. Binamız tam şuradan kesiliyor. Şu sizin ara bölmeniz. Komşuyla ara bölmeniz. Şurası size ait. Siz isterseniz kendinize şurada güzel bir havuz da yapabilirsiniz. Gayet geniş bir havuz alanı da var. Buradan güzel bir veranda alanımız mevcut dostlar. Yavaş yavaş içeri geçelim. Dostlar içeride sizlere fiyatı da belirtmek istiyorum. Fiyatımız gerçekten emsallerin çok çok altında. 3 milyon 400 dostlar, pazarlıklı. Yani bu emsalde bu fiyatta artık bulmak çok zor. Yetişen alır dostlar. Şöyle girişe geldiğimiz zaman bizi geniş bir salon karşılıyor dostlar. Şuradan geniş bir PVC alanımız var. Veranda alanına çıkan. Hani isterseniz bir havuz alanı olur dedim ya. Şurada havuz alanını da yapabilirsiniz. Havuz manzarasına da sahip olabilirsiniz bu salonda. Dostlar öncelikle şunu belirteyim. Elektriğimiz yok şu an. Elektrik bağlantıları yapılmadı. Ama evimizde herhangi bir eksiklik yok dostlar. İskanı vesaire her şey mevcut dostlar. Yapı ruhsatı, yapı kullanım belgesi her şey mevcut. Herhangi bir eksiği yok. Oturuma hazır, sadece elektrik yok dostlar. O da şöyle. Bu evi alan müşterimiz inşallah siz izleyicilerimize nasip olur. Evi alan müşterimiz abonesini yapıp elektriği üstüne alıp evine elektrik açıp oturacak dostlar. Yani tek eksiğimiz şu an o. Sadece elektrik eksiğimiz var. Kısmi ayrı mutfak diyeceğim sizlere. Yani siz isterseniz şuradan mutfağınızı ayırabilirsiniz. Bence bu evde çok güzel bir dekor çalışması, işçilik vesaire yapılmış. Şurada ya da şurada bir bar çalışması yapılabilirdi. Bir ada mutfak şuraya gelinip kısmi ayrı mutfak zaten oluşturulurdu. Güzel bir mutfağımız var dostlar. Tezgah üstünde şöyle granit görünümlü bir tezgah üstü çalışması yapılmış. Evimiz vesaire takılmış, PVC'miz vesaire tezgah üstünde mevcut. Biz panjuru açamadık elektrikten kaynaklı. Tezgah üstünde bir seramik çalışması yapılmış dostlar. Lake mutfak tercih edilmiş dostlar. Beyaz ve antrasit tonlarında.
Yine ortaya böyle üç gözlü bir sarkıt yapılmış. Dostlar salonun tamamında seramik çalışması yapılmış. Gri beyaz tonlarında. Bir de tavanda güzel bir havuz led çalışması yapılmış. Ortada şöyle yuvarlak gözlerden oluşan hem ledli hem spotlu bir çalışma yapılmış. Yani güzel bir işçilik yapılmış gerçekten. Televizyon ünitesi de hemen buraya verilmiş dostlar. Yani bu son zamanlarda villaları çekiyoruz. Birçok televizyon ünitesi çalışması gördük. Bence buraya da bir tane şart. Çünkü işçilik güzel yapılmış. Gerçekten güzel görünüyor. Salonumuz gayet geniş, gayet büyük. Şurada merdiven altını da normalde WC vesaire yapıyorlar. Ama burada öyle bir şey yapmamışlar dostlar. Siz isterseniz fazla eşyanızı vesaire için şuraya bir vestiyer alanı ya da bir dolap çalışması yapabilirsiniz. Bence şuradan ayrı bir vestiyer alanı olabilir dostlar. Kendi fikrimi söylüyorum sizlere. İsterseniz uygularsınız. Yavaş yavaş yukarı geçelim. Basamaklarımızın alanlarında siyah, basamaklarımız ise beyaz bir mermer çalışması yapılmış. Korkuluklarımız alüminyum dostlar, gümüş renginde. Şöyle birinci kata geldiğimiz zaman dostlar koridorda bir seramik çalışması bizi karşılıyor. Tavanda ters bir tavan çalışması, spotlar konmuş. Ben şöyle birinci odamızdan başlamak istiyorum. Dostlar evin tamamında farklı farklı tavan çalışmaları yapılmış. Buradan şöyle havuz led yapılmış. Uçları şöyle kapanmış, spot takılmış. Ortaya iki gözlü bir avize yapılmış dostlar. Zeminde ise laminat parke çalışması yapılmış. Bu çocuk odası dostlar çok büyük bir oda değil. Çok da küçük bir oda değil. Bütün PVC'lerimiz antresi dostlar, gömme panjurlarımız takılmış. Her PVC'nin kendine ait kumandası var uzaktan dostlar. İkinci odamıza gelmek istiyorum. Bu odamızda bir de balkonumuz mevcut. Yatak başımız şöyle gelmiş dostlar. Dolap alanı şuraya gelmiş. Tavanda ise güzel bir görüntü yapılmış. L şeklinde içinde ledler falan döşenmiş. Yani bu eve elektrik gelirse bence çok güzel bir görüntüsü olacak. Bahsetmiş olduğumuz uzaktan kumandalı panjurlarımız şunlar. Yani evin herhangi bir yerinde bu kumandayla siz panjurunüzü indirip açabiliyorsunuz dostlar. Burada da güzel bir balkonumuz var dostlar. Köşe başı. Balkonumuz çok büyük değil ama şunu belirteyim sizlere dostlar. Bu evde bu balkona gerek görmeyeceksiniz. Çünkü muhteşem bir terasımız var. Yukarıda geniş bir terasımız var. Köşe başı konumdayız dostlar. Efeler'deyiz. Hemen Mesut Tatil Köyü'ne 1 kilometre. Aynı şekilde İmbat'a çok yakın bir konumda dostlar. Denize yakın bir konumdayız. Efe'lerin en gözde yerindeyiz dostlar burada. Üçüncü odamıza geldik. Yine yatak başı şuraya gelmiş. İki kişilik bir yatak başı. İstenirse tek kişilik baza da atılır çocuklar için. İstenirse iki kişilik bir yatak konur. Etrafına kapalı spot yapılmış. Ortaya da böyle Charlie Chaplin'in şapkasına benzer bir şapka yapılmış dostlar. Bir avize takılmış. Yine dediğim gibi gömme panjurlarımız mevcut. Bir de ortak WC banyomuz var. Onu da tanıtıp yavaş yavaş yukarı geçelim. Yani seramik seçimi farklı olmuş.
Biraz daha açık olunabilirdi belki. Benim kendi görüşüm. Çok koyu olmuş bence. Hilton lavabomuz vesaire gayet şık görünüyor. Duşakabinimiz de gayet şık görünüyor. Dostlar dediğim gibi herhangi bir eksiğimiz yok. Yavaş yavaş yukarı geçelim. Dostlar ikinci kata geldiğimiz zaman bizi şöyle küçük bir hol karşılıyor. Burada bir WC banyomuz var. Bunu tanıtıp ondan sonra teras bölümüne geçelim. Burada bir duşakabin eksik dostlar sadece. Herhangi bir eksik kalmamış. Lavabosu vesaire, seramiği falan güzel seçilmiş gerçekten. Dostlar geldik teras bölümüne. Burada geniş büyük bir odamız var. Şöyle yaklaşık 30 metrekare falan genişliğinde büyük bir odamız var. Ana yatak odası burası dostlar. Yatak başı şurada tercih edilmiş. Artık bu sizin isteğinize kalmış dostlar. Televizyon ünitesi karşıda. Geniş büyük bir PVC'miz var yine. Zeminde ise gri tonlarında bir seramik çalışması yapmış. 60'a 120 dostlar. Tavanda spot çalışması yapılmış. Ters bir tavan çalışması yapılmış. Dostlar terasa geldiğimiz zaman bizi şöyle güzel bir serin hava karşılıyor. Geniş büyük bir terasımız var gerçekten. Teras bölümünün tamamının üstünü kapatmışlar. Hatlarını vesaire döşemişler. Şurada hemen Vedat bir göstersene sana zahmet. Ekstra bir isterseniz hani terasta bir mutfak yapmak adına hem pis su hem temiz su alanı yaratılmış. İsterseniz buraya da bir teras bölümü yapabilirsiniz dostlar. Dediğim gibi yaklaşık 20 metrekare genişliğinde büyük bir terasımız var dostlar. Etrafı biraz göstermek istiyorum sizlere. Hatta şu üstten görürseniz Aquasisi falan görünüyor dostlar. Denize dediğim gibi 1 kilometre mesafede villa bölgesinde dostlar, yeni yapılan villaların bölgesinde burası. Şuradan bir şehir manzarası var. Burada da villaların manzarası var. Yağmurdan kaynaklı şurada da bir su birikmiş dostlar. Malum birkaç gündür Didim'e güzel bir yağmur yağdı gerçekten. Hep berekettir zaten, yağsın, biz de istiyoruz yağmasını. Göreceksiniz dostlar, şehir manzarası var mevcut. Burada da güzel bir hava esintisi var zaten. Dostlar bugünlük de sizlere Didim Efeler'de güzel bir villanın tanıtımını yaptık. Villamız 4+ denize yakın bir konumda. Ben çoğu videomda mesela üstüne basmıyorum. Özellikle böyle altını çizmiyorum ama bu villada yine altını çiziyorum dostlar. Şimdi ben çok villa geziyorum gerçekten. Bayağı bayağı villa geziyoruz. Hani bu metrekarede, bu büyüklükte, bu konumda, bu emsalde bulmak çok zor artık dostlar. Hani bu emsallerin en uygunu diyebilirim sizlere. Sizler de bu emsali kaçırmak istemiyorsanız dostlar, alt bölümde bulunan numaralardan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Dostlar bu ve bunun gibi birçok içerik içinse kanalımıza abone olup bizleri beğenirseniz çok sevinirim. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Hatir'e ver.